Dargındım sevgilime, bakma dedim, gülme yüzüme, yollarıma halı sersen, dönmem inanmam sözüne. Bir de baktım yollarıma, atlas halısını sermiş, anladım ki o bir beni, bir de atlas halısını sevmiş. Atlas'ın renklerine hayran oldum, Atlas'ın desenine hayran oldum. Atlas'ın renklerine hayran oldum. Atlas'ın desenine hayran oldum.
Atlas, kıymetli yün halı.
Minti minti, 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 minti minti. Minti, minti minti, minti, minti minti, minti minti, minti minti. Minti minti, minti minti, minti, minti minti. Minti minti.
Minti nedir?
Minti, minti, minti minti.
Minti yeni naneli çiklettir.
Minti, minti minti.
Mintiyi kimler çiğner?
Minti, minti minti, minti minti, minti minti.
Mintiyi gençler çiğner, çocuklar çiğner, büyükler çiğner.
Aa. Minti minti, minti minti, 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 minti.
Minti naneli, minti neşeli, herkes minti çiğnemeli. Hı? Minti. Yeni naneli çiklet.
Barbie, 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 Barbie. Barbie, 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 Barbie. İçinde bisküvi, üstünde çikolata. Bol besinli nefis tatlı Barbie. Farklı Barbie, sütlü Barbie, Barbie. Çikolatası sütlü, bol besinli nefis. Haydi sen de sen de al ye Barbie. Sen de al ye, sen de tat bir Barbie. Barbie, Barbie, Barbie nerede Barbie? Orada Barbie, burada Barbie, Barbie.
Yepyeni bir lezzet. Barbie, bisküvili çikolatalı bar.
Arçelik renklinin kalitesi ve Arçelik yetkili satıcılarında değişmeyen tek fiyatla satıldığı biliniyor. Çoğu kişinin bilmediği ise Arçelik renklinin ne kadar uzun ömürlü olduğudur.
Yıllar geçti. Bu arada televizyonları da değişti. Ama değişmeyen tek şey renkli televizyonlarının markasıydı. O hep Arçelik'ti.
Ee bey, yeni bir Arçelik renkli alsak mı, ne dersin?
Arçelik renkli, sağlam televizyon.
Alalım, alalım. Yenisi de torunları büyütür. Alalım.
Pop tip pop tip ciklettir, pop tip pop tip ciklettir. Pop tip naneli sadedir, pop tip rahat çiğnenir. Pop tipi gençler beğenir, pop tip alan eğlenir. Pop tip şirin ciklettir, her an pop tip istenir. Hemen pop tip alanlar, pop tip çiğner ferahlar. Pop tip sevilen ciklettir, çünkü pop tip güzeldir.
Pop Tip, naneli damla sakızlı ciklet. Kiloluk, kiloluk, eti kiloluk, bisküvi kiloluk, bir kiloluk.
Tekrar ediyoruz.
Bisküvi kiloluk, eti kiloluk, hepsi de kiloluk, bir kiloluk.
Hangisi kiloluk?
Pötibör, kremalı, finger, mari, dördü de kiloluk, eti kiloluk.
Üstelik
Ekonomi pratik, taptaze, eti kiloluk bu hep taze.
son olarak eti kiloluk.
Hem tadımlık hem doyumluk.
Eti bisküvileri şimdi bir kiloluk ambalajlarda.
Yaşamdan tatlı anlar ve Ponki. Eti'den yepyeni bir bisküvi, Ponki.
Ponki, çilek kremalı bisküvi.
Kartopu örgüyü sevenlere, örmek isteyenlere. Kartopu renkleri sevenlere, renk renk diyenlere. Kartopu karpuş diyenlere, yün kazak örenlere. Kartopu her zaman örenlere, yün yün diyenlere. Kartopu bir günde örenlere, akşama diyenlere. Kartopu örmeyi sevenlere, her yerde örenlere. Kartopu el örgüleri.
Kar topu, örgüyü sevenlere, örmek isteyenlere.
Yanında ne olursa olsun, bisküviniz Eti olsun. Yanında ne olursa olsun, bisküviniz Eti olsun. Ve bisküviniz Eti olsun.